Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bana sürekli yorumlarda hep aynı yerlere atlıyorum, farklı yerlere atla diyen kardeşlerim için bugün Yasnaya Polyana'ya atladım. Erangel geldi zaten biliyorsunuz. Yani görün niye başka yerlere atlamıyorum. Eminim ki çok fazla adam gelmeyecek. Tabii ki ümidim çok fazla adam gelmesi ama sanmıyorum. Ya burası normal bilgisayar üzerinden olan PUBG'de çok popülerdi. Biz eskiden buraya çok fazla atlardık. Bir tane yine gördüm. Şöyle hızlı bir şekilde silah bulup kendimi güven almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü her an her yerden bir sıçrayabilir. Çok büyük burası. Hatta bakın ses gelmeye başladı. Şuradan M16 A4'ümüzü alalım abi. Bak Azra'yı vurdun ya. Kardeşim dur, ben vuracaktım onu. SKS artı M16 A4. İki tane tek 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 sıkacağımız silah gördüm seni. Sen nasıl öyle geliyorsun bana doğru lan? Sen az önce o adam sen o Azra'yı, yok galiba bu değil o Azra'yı öldüren. Azra'yı öldüren nerede? İntikam almak istiyorum. Neredesin? Sinek bir yürü git. Önümde sinek uçuyor ya. La git. Ha gördüm seni. Şunu ya M16'nın kendi skobuyla da böyle vurmazsın bu arada. Korktum. Benim kilimi mi çaldın? Lan zaten adam yok. Zaten adam yok. Bir de kilimi çaldırıyorum ya. Aa başta bot sandım da zıpladı arkadaşlar. Bot değilmiş. Bu da onun arkadaş büyük ihtimalle. Görüyor musun bakın. İşte çok büyük. Her yerden adam çıkıyor. Garip bir yer ya. Sen niye benim kilimi çalıyorsun kardeşim? Zaten adam yok. Bak boşuna öldün ya. Çık karşıma benimle adam gibi çatış. Çık karşıma benimle adam akıllı çatış lan. Al bakayım şunu. O solumdan biri sıktı. Çok korktum. Cidden çok korktum. Solumdan biri sıktı. Çok yakındı. Ona odaklanamadım arkadaşlar. Yanımdakinden korktum çünkü. Kadir'i öldürdük de. Başka? Duydum. Nerede lan? Ha burada. Nereye? Nereye bakıyorsun sen öyle? Musi! Musi! Nereye bakıyorsun kardeşim ya? Sen bir in. Sen de 3 seviye kas gördüm, hem de temiz, güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz farklı yere atlayınca çok bir şey olmuyor. Böyle yani biraz az yoğun oluyor. Tabi biraz şans ama hep aynı yerlere atlamamızın sebebi oraların yoğun olması. Çok fazla kill alma ihtimalimiz olduğu için. Yine de yani bir videoyu beğenip abone olursanız da sevinirim. Bir milyon yapmadınız ya beni. Tüh, Allah da kahretsin. Gidiyorum ben ya. Ha? Lan tam gidiyordum var ya. Gördüm seni. Kardeşim ama öyle kaçarsan ne yaparız ya? Şunu ye de öyle hadi uzatma. Bak güzel gitti bomba. Hadi. Tamam geliyorum. Ya ama ben geliyorum sen atlıyorsun. Ben atlıyorum sen geliyorsun. Allah!
<laughs> Arkadaşlar bakın. Beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur adlı çalışmamı gördünüz mü? Adam böyle eğimini koymuş ya, tık eğildim. Yani bu güzel bir taktiktir arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Buradan niye spoiler veriyorsam sonra karşıma geliyorsunuz. Ağzımı yüzümü darmadağın edip öldürüyorsunuz, sonra video çıkmıyor bana. Lan. Abi fena arkalamıştı. Bot değildi arkadaşlar bu, eğilerek falan gitti en son, gördünüz mü bilmiyorum ama. Yani saliselerle kurtardık. Büyük ihtimalle o da benim döndüğümü görüp korkup kaçtı da. Son anda kurtardık. Şuradan buggy'yi alıp hemen rushlamak istiyorum başka yerlere. Red zone ortasında sağlı sollu gidiyorum çünkü şurada bir ses duydum. Çatışma sesi duydum. Onları görmek istiyorum. Bot çatışması mı bunun? Bot mu la bunlar? Bot? Yo değil. Lan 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 lan! Öl artık, ne olursun öl. Ne olursun öl, kör oldum. Aa, buna 3'lü 3. Evet, kaçtı bu da. Kör oldum Allah'ım, kör oldum. Bir dur kardeşim, bir dur, ortalık karışık zaten. Arkadaşlar niye öyle oldu? Anlatayım kısaca ağlamadan. Adamın ben sağ sol falan yapacağını düşündüm, adam dümdüz yürüdü, tamam mı? Ona göre ateş edince eğim kaymış gibi oldu. Araba geliyor. Bir tane headshot yedi, bir tane headshot. Ama düş. Ama düş. Ama lütfen artık gerçekten AK spreyi attırtma bana ya burada. Bunların bir dördüncüleri var. Acaba o nerede? Acaba o nerede? Gördüm. Motorlu motorlu geziyor etrafta. Ama nereye gitti? Bak gelmediğin her bir saniye için yanlaya yanlaya yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Kaçtı. Göstermeyecek ki o bir daha ya. Pih. Bak gelmediğin her saniye için bir arkadaşını öldüreceğim. Bir saniye olmasın o. Bir dakika olsun. Gelmediğin her bir dakika için mesela bu bir. Ana ikisi aynı anda öldü. Lan tüh. Ah! Sıkmaya başladın demek. Ben lootumu yaparım. Sen oradan ben... Lan oğlum arkadaşların öldü lan. İnanılmaz. Arkadaşlar böyle olan arkadaşlarınızı Instagram'dan etiketleyin benim Instagram'ıma. Yemin ediyorum ya, böyle bir satış var mı ya? Arabanın benzini bitti, ben de buggy'ye geçtim derken buna yetişebilir miyim acaba ya? Ama arkadaşlar o araba buggy'den daha hızlı gidiyor. Ben bunu daha önce bir kere test etmiştim Barış abilerle yayında. Hadi bakalım ölüm yarışı. Hadi bakalım. Lan dursanıza. Oğlum ne kadar cesaretsizsiniz. Ben olsam şimdiye durmuş sıkmıştım. Allah durdular. İki kişi gördüm. Selamun aleyküm.
Biz racon kesmeyiz. Önünüzü keser. Sonra da sizi ki öldürürüz. Hadi bakayım. Uyumsuz oldu ama. Gel bakayım buraya. Hoppala. İki tane Mehmet arasında kaldım. Hemen bir dilek dilemeliyim. Allah'ım ne olur bu videoya rekor like gelsin, amin. Abi yemin ediyorum Kurtlar Vadisi sahnesi gibi oldu lan. Adamların önünü kestim. Önce durdurdum. Sonra arabayı sağa doğru çektim. Bu arada M416'yı alayım. Arkadaşlar yanı başıma bir tane airdrop düştü. Şöyle biraz da yaklaşacağım. Tam olarak <laughs> hesaplayamamışım yerini. Şunu bir alalım abi. Hadi bana bir AVM falan, AUG mauk bir şey ver ya. Bayağıdır oynamıyorum AUG'la. Oynamak istiyorum abi, özledim. Şu etrafa bakalım kisi var mı? MK. Ya normalde tercihim değil ama biliyorsunuz arkadaşlar. Ya M16'dan iyidir. En azından onun yerini alalım. Lan 8x MX hep yere gitti. Şu susturucuyu alalım abi şunun yerine. 8x'i tak. Ben 6x'i de almak istiyorum ya. 6x'i de alalım abi. Yedek olarak dursun çünkü oyun sonlarına doğru belki 8x fazla zoomlu gelebilir bize. Bana mı o? Aa bana. Vallahi bana. Başka bir MK'lı savaşıyor arkadaşlar. Mıhların savaşı olacak şimdi, izleyin. Şöyle bir cover'ımı alayım. Oo vuruyorsun da. Vurmayı da mı biliyorsun sen? Sen vurmaları da mı biliyorsun sen? Geliyorum. Göster. Gördüm. Öncelikle iki kişi gördüm. Şöyle birini spreyimle öldüreyim. Bir tane ön ağaçta var sanırım. Bir tane de arka ağaçta var arkadaşlar. En az 3 kişi görüyorum şu anda. Dur bakayım. Sana da bir şöyle. Oo yok yok, bunlar 4 kişi. Bir diğeri de ağacın oraya gitti. Aynen bak, bir tane diğer ağaçtan sıkıyor hala. Ben o üçüncüleri sandım ama 4 kişiymiş arkadaşlar. Öndeki ağaçta 3, arkada 2, bir kişi var. Yalnız çok sıkıntı, şöyle bir yönümü değiştireceğim. Oraya bakarken indirmeye çalışacağım. Sen abi korkudan sıkamadım adama, korkudan sıkamadım. Göstersene bir daha. Bir daha göster. Hepsi de 3 seviye kasklı, anasını satayım. Şu kaskınızı aradan alayım. Göremiyor beni. O kadar güzel cover aldım ki. Ya bir body bir headshot diyorsun. Düş ama ya. Ama düş ama, bu haksızlık ya. Bir body bir headshot vuruyorum sana ben. İnanılmaz taktik oynama. Ya şuradan çıkarsam yine alırım abi. Şuradan bir çıkmam lazım ama önce. Ya hepsine headshot attım ama 3 seviye kask işte. Bir işe yaramıyor vurmak. Sen ne yapıyorsun öyle? Sen öyle götüm götüm ilerliyorsun da ben sana izin verir miyim Ahmet? Az önce verdim mi ben sana öyle ilerlemene izin? Sen de bana sürekli öyle uzaktan uzaktan artistik yapıyorsun. Ya Allah! Oo, saniyelerle kurtardık. Ama size bir haberim var. Bomba öyle değil kardeşim bak. Bomba bomba aynen böyle atılır bak. Bombayı böyle atacaksın. Siz bu bombayla uğraşmayın, ben canımı hafif bir doldurayım. Ah! Düşmedi lan. Sen diğer arkadaşı kaldırmaya mı gidiyorsun?
Öyle sen şeyli kamuflajlı kamuflajlı ben izin vereceğim mi sanıyorsun? Şöyle bakın, al bakayım molotof bir tane. Şöyle yanarak biriniz ölün bakayım. Baba diğer de rushlıyor. O biri düştü. Ahmet seni ben üçüncü kez düşürüyorum. <laughs> Arkadaşlar. Ben böyle bir katliam görmedim. 4 kişiye böyle bir şey olamaz ya. Ananı avradını. Yok ettim lan adamları. Aa, ok. Kalbim ne kadar da temizsin sen ya. Şundan da gidelim. Ne ara 4 kişi kaldı lan oyunda? İnanılmaz abi. Şunlarla ilgilenirken hep birbirinizi mi öldürdünüz lan? Terbiyesiz adamlar. Neyse durun bakalım hele. Şu kamuflajda bir alayım. Çok eğlenceli oyun oluyor arkadaşlar. Arabayla gezeceğim. Alan taraması yapacağım. Alan zaten çok küçük kaldı. Belki böyle sürünenler falan olur arkadaşlar. Ezeriz. Ha? Selamünaleyküm. Kargonuz geldi. Teslim almak ister misin? <laughs> Abi çok güzel öldü. Arkadaşlar başkasıyla çatışırken ezdim adamı. Vıcırt etti bildiğin adamdan vıcık sesi geldi arkadaş. <laughs> Abi bildiğin kargocu gibi geldim adama teslimatı verdim gittim ya. Ay şu kar 98 alalım. Bir kişi kaldı zaten, neye kullanacaksak belki lazım olur. Çok eğlendim ya. <laughs> Lan 10 dakika uzattı oyunu, 10 dakika 20 dakikada bitiyordu oyun ya. Zaten sonunda çok adam kalmamıştı. 10 dakikadır bu adamı bekliyorum, arıyorum. Hayır kardeşim, apaçık ortada. Bak öyle birden geliyorsun, aklım çıktı. Korktum. Şu an yerini biliyorum mesela, az önce bilmiyordum, bir avantajım vardı. Şimdi biliyorum. Ne yapacaksın? Bana bir ne yapacağını söyler misin? Hadi bekliyorum, söyle. Hadi dinliyorum, evet. Ha, o şekil diyorsun, tamam. Şu cana da kit basma keyfim istiyor, öyle istiyor, kit basacağım. Baba baba seke seke gelin. He. Bak sana kar bile sıkmayacağım. Allah'ın belası seni. 10 dakikadır beni bekletiyorsun, uzattın oyunu ya. 16 kill, 2500 hasar vurmuşuz arkadaşlar. Bence çok eğlenceli oyundu ama 30 dakika hayatta kalmışız. 20 10 dakikası bu adama gitti. Sondaki adama kar 98'de aldım. Ateş bile etmeden oyun bitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım sizin de hoşunuza giden video olmuş. Bence eğlenceli bir oyundu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.